Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an gördüğünüz para 2. Mahmut devrinden. Ön yüzü, bu paranın ön yüzü. Para 20 para. Yaklaşık 20 milimetre boyunda ölçtüm. Ön yüzünde tuğra ve onu yılda El Gazi, onu çevreleyen bir şey var anlamadığım. Şurada bir yapraklarla falan çevrelenmiş. Arka yüzüne bakalım. Oldukça ince bir para. Burada Konstantiniye'de bastığı yazılmakta. Tam gözükmeyen yazılarda. Silik yazılarda onlar yazıyor. Onun altında biz 1223 yazıyor. Yani 2. Mahmut'un tahta çıktığı sene. Bu da 1808 yılına gelir. Şurada da 25 yazıyor. Gördüğünüz gibi biraz anlaşılıyor. Şu üstte. O 25'te Sultan 2. Mahmut'un 25. senesi. Yani sene 1832'ye geliyor. Hicri olarak 1223, 1808'e geliyor. 25. senesi yani Sultan 2. Mahmut'un. Böyle yine çiçeklerle bezenmiş. 20 milimetre boyunda. Bu paranın hangi madenden olduğunu bilmiyorum. Her yerde araştırdım bu 20 parayı. Ama her yerde gümüş diyor. Hiç de gümüşe benzemiyor. Bakır. Bakıra benziyor. Fikirlerinizi bekliyorum. İyi günler.